Buradan mı? 70 kişi gittik oğlum. 12 kişi geldik. Geri kalan hepsi kaldı orada. Ya. Bir alaydı hepsi. 27. alayda.
Hiç almadım gitti. Kim olacak bana? Ana yok, baba yok, aga yok, kardeş yok.
Sopa cephesinde talim yaptık. Biraz oradan efendiciğim sürdüler bizi Akşehir'den Manisa'ya. Manisa arasında Saranlı var. Saranlı köyünde kaldık. Bir ay Ramazan günlerindeydik. Bizi orada beklettiler. Ramazan'ın bayramın 4. günü harbe çıktık. Birbirimizden müdafaa ettik. O bize, biz ona efendiciğim hemen 24 saat uğraştık. Sabahla gün doğarken top ateşi yürüdü üzerimize. Top ateşinde efendim teyyare geldi. Teyyare başladı talim etme bizim üzerimize şerefmel bir şeyler atma falan filan. Allah'a şükür orada bir şey olmadı da yalnız teyyare alçak geldi.
Geldim bizim kasabaya, kimse yok. Bizim komşu vardı bir Mehmet dede. Onu gördüm. Mehmet dedeye gittim bir süründüm. Asker dedi, Müslüman kılacağım dedi. Tanıyamadı beni. Onlar beni diye bizim babamız anamız öldü diyorlarmış gari. 7-8 sene mektup yok, bir şey yok.
Kaç kişi gittiniz köyden buradan?
76 kişi öldü.
Kaç kişi döndü?
Yılın kaç kişi geldi? 6-7 kişi önce geldi.
Kaç kişi gittiniz bu köyden?
50 kişi vardı, 50, 55 vardı, 55.
Yani köye sağ salim dönen 55 kişiden 10 kişi oldu mu?
Yok, ben bir kişi geldim.
Geri dönen.
Bir kişi geldi, bir geldi hiç.
Bir kişi siz geldiniz. Evet.
Biz bölük hiç bize anladan olmadı. Anladın mı? Biz bölüğün ismini bilmiyoruz. Hani bilmiyorum. Bölüğün ismini bile nerede dahi hepsi öldü bana, ben kaldım buralarda.